Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kızıl Goncalar videosuyla karşınızdayım. Kızıl Goncalar dizisini başladığı günden beri takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki Kızıl Goncalar'da muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Kızıl Goncalar'da bizleri neler bekliyor olacak? Gelen duyumlar yönünde Meryem ve Levent'in yakınlaşma ihtimallerini sizler de çokça soruyorsunuz. Açıkçası arkadaşlar, önümüzdeki haftalarda Naim biliyorsunuz kötü bir karakter. Normalde her şeye günah diyen Naim kendi işlediğinde günah saymıyor açıkçası. Bakalım önümüzdeki haftalarda Naim ve Meryem arasında neler yaşanacak. Naim tabii ki de Levent'ten uzaklaştırmak istediği Meryem'i gönderiyor. Tabii ki de Meryem ya Levent tarafından alınacak ya da kendisi otobüsten inerek Levent'in yanına gidecek. Öte yandan Zeynep'i de arayışları sürüyor. Zeynep kaçırıldı mı sorusu sizlerden de çok şeyler. Büyük bir ihtimalle de Zeynep Cüneyt'le beraber olduğunu ben düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.